Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizle birlikte yeni ünitemize başlıyoruz. Yeni ünitedeki genel konumuz ne olacak? 3. bölüm sağlıklı hayat. Dedik ki okulumuzda hayat, evimizde hayat. Peki okulumuzda ve evimizdeki bu hayat nasıl olmalı? Tabii ki sağlıklı olmalı. O yüzden sağlıklı hayat diyeceğiz. Peki nasıl sağlıklı olunur? Önce biz kendimizden başlayalım. Evet, öncelikle arkadaşlar sağlıklı olabilmemiz için düzenli olarak banyo yapmak. Bu düzenli olarak banyo yapmak derken kastımız şu. Mevsimlere göre değişebilir. Yani belki yazın her gün duş almanız gerekebilir. Kışın belki haftada 2 defa, 3 defa duruma göre, yani çok terlerseniz duş alma ihtiyacı oluşursa tabii ki olabilir. Yani düzenli olarak banyo yapmak derken yani ihtiyaç halinde banyo yapmak yani. Yüzümüzü yıkamak, dişlerimizi fırçalamak, tırnaklarımızı kesmek. Çünkü çok büyürlerse aralarına pislik girebilir ve yiyeceklere dokunuyoruz. Bizi hasta edebilirler. Ve kendimizle ilgili olan temizlik ve bakıma, tırnaklarımızı kesmek gibi kendimizle ilgili olan temizlik ve bakıma kişisel bakım, kişinin öz bakımı, kişinin kendisini bakması diyoruz. Kişisel bakımımızı yaparken kaynakları tabii ki tutumlu kullanacağız. Özen göstereceğiz. Yani hasta olmayalım diye israf da yapmamamız gerekiyor. Yani dişlerimizi fırçalarken su kullanımına, işte efendim duş alırken su kullanımına dikkat etmek lazım. Yüzümüzü yıkarken hakeza öyle vesaire. Kişisel bakımımıza dikkat etmezsek hem mikroplardan dolayı hasta oluruz hem de etrafımızdaki insanlar bizden rahatsız olurlar. Yani düşünün, yani mesela duş almanız gerekiyor. Eğer duş almazsanız belli bir noktadan sonra vücudumuzda biraz şöyle yani ne olur? Terleme olur. Terleme sonucu mikroplar oluşur ve koku yapmaya başlar ve insanlar bizden rahatsız olur ki kendimiz de rahatsız oluruz zaten. Bunu hissedersiniz. O yüzden bu anlamda veya işte saçlarımız kirlenebilir, kirli gözükebilir. Bu anlamda dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. İşte uygun bir zamanda kendi kişiye göre değişebilir bu. Vücut düzenine göre veya yapılan işe göre veya işte terleyip terlememize göre veya işte ne bileyim kirli bir ortamda bulunup bulunmamamıza göre duş almak gerekiyor. Evet. Şimdi bakalım. Kişisel bakım araçlarını boyayalım. Nasıl yani? Boyadığımız görsellerin harflerinden oluşan şifremizi bulalım. Yani bu diş, değil mi? Bu ne? Pardon, diş fırçası. Ben boyamayacağım, tik atacağım. Tırnak makası. Hı.
Değil. Değil. Tarak. Saçlarımızı tarayacağız. Diş macunu galiba bu. Bu da sabun mu? Bilmiyorum ki. Sabun olabilir. Bu değil. Havlu galiba bu. Ama kişisel bakım araçları havlu tabii ki yüzümüzü sileriz. Bu da saçlarımızı kurutmak için galiba, değil mi? Evet. Bu ne çıktı ki şimdi? Bilmiyorum ben. Bakalım, ben tik attım. Şimdi kontrol edelim. Şu değil. Kalem değil. Bu değil. Yani kahve değil. Havlu olabilir. Ütü yani elbisemiz ama ütü elbisemiz de yani elbiselerimizi ütülememiz lazım. Kişi olarak kişisel bakım. Ama elbiselerimiz de bizim kişisel bakıma giriyor. Bence ütü o anlamda evet. Saç kurutma makinesi bu şekilde. Ben tıklıyorum. <laughs> Pardon, tıklıyorum dedim. Tıklıyorum. Evet, doğru yapmışız. Nasıl bir şey çıkacak bunlardan şimdi? Temizlik mi çıkacak acaba? Temizlik çıkacak bence. Evet, temizlik. Yani direkt tahmin ettik. Hadi bakalım. Evet, şimdi dişlerimizi günde 2 kere fırçalamalıyız. Saçlarımızı her gün taramalıyız. Bu çok önemli. Haftada bir kez tırnaklarımızı... Bu şey haftada bir kez, yani şöyle örnek vereyim. Yaşa bağlı olarak değişebilir ama sizin yaşlarınız haftada bir kez kesilebilir. Çünkü mesela benim tırnaklarım haftada bir büyümüyor yani. Şu iş büyüyor yani 2 haftadan anca büyüyor. Mesela o belki yaşa göre bağlı anlamda değişebilir veya ne bileyim hastalığa göre de değişebilir. Yani rahatsız etmeyecek şekilde keseceğim ama sizin yaşlarınızda büyük bir ihtimal ben de haftada bir kez kesiyordum. Haftada en az 2 kere banyo tabii ki yapmalıyız. Ya bu tabii duruma göre değişir ama işte yani ben mesela yaz yapılan işe göre, gerçi siz iş yapmıyorsunuz ama yaz döneminde bence her gün duş alınsa yeri yani. Duruma göre değişir işte. Haftada en az 2 kere banyo uygun. Ellerimizi yemekten önce sonra yıkamalıyız. Dişlerimizi fırçalarken musluğu açık bırakmamalıyız. Kesinlikle. İsrafa gerek yok. Ellerimizi yıkarken mutlaka sabun kullanmalıyız. Değil mi? Kıyafetlerimizi temiz tutmalıyız. Evet. Kıyafetler temiz. Kirlenecek yani biz temiz tutmalıyız derken hiçbir şey yapmayacağız anlamında değil arkadaşlar. Burada mantık şu: kirlendiyse değiştireceksin yani. Tamam. Top oynamayacağız mı? Oynayacağız. Biz üstler başlar yani bu yaşlarda bu gerekiyor yani, tamam. Top oynayacaksın, edeceksin, gideceksin, koşacaksın, zıplayacaksın. Kirlendiğinde yenisini giy demek istiyoruz yani, tamam. Yani cicili bicili durup hani öyle bir şey yok. Öyle bir durum yok yani. Kirlensin. Kirletmemeye çalışacağız. İlla kirlensin diye uğraşmayacağız da yani. Kirletmemeye çalışacağız ama hani demek istediğim kirlendiğinde de değiştireceksin. Yani kirli durmayacaksın. Anlatabildim mi? Temiz tutmalıyız dediğim o. Yani kastımız o yani.
Kişisel bakımımızı aksatırsak sağlığımız bozulabilir. Doğru. Dişlerimizi fırçalamak için fırçamıza bol bol... Hayır, yanlış yanlış. Bol bol değil. Yeterince. Yanlış. İsrafa gerek yok. Banyoda uzun süre kalıp bol bol su... Hayır, yanlış. Uzun süre değil, yeterli süre. Saçlarımızın temiz ve taranmış olmasına özen göstermeliyiz. Doğru. Tırnaklarımızı kesmezsek içine kir ve mikrop yerleşerek bizi hasta eder. Doğru. Banyo yaparken bol bol şampuan, yani bol bol değil ya, yeterince kullanmalıyız. Yani bol bol değil yani, yok öyle bir dünya. Tasarruf yapmak için ayda bir <laughs> yani öyle bir şey ki yani ifrat tefrit meselesi ya. Ya kardeşim öyle bir şey yok. Yani yeterli miktarda. Yani mesela bir insan vardır. Mesela bu büyüklerimiz için geçerli gerçek de iş gereği her gün duş alabilir. Yani öyle bir şey yok. Hani gerektiğinde duş almak, gerektiğinde gerektiği kadar duş almak. Olay bu yani. <laughs> Haftada bir, ayda bir kere banyo yapmak hocam çok felaket. Ben herhalde ölürüm yani, hastalıktan ölürüm. Çok fena yani. Ha tabii zor durumda olanlar vardır, mutlaka vardır arkadaşlar. Yani biz burada tabii olması gerekeni söylüyoruz. Bakın sevgili çocuklar. Yani bazen zor durumda olanlar olabilir arkadaşlar. Bakın hani hayat şartları eşit değil. Yani biz olması gerekeni söylüyoruz. Anlatabildim mi? Yani yapılması gerekiyor ama yapamayan olabilir. İnsanlık hali. Yani şu an baktığımız zaman sadece şu anda değil. Yani her an bu muhtemel. Her geçmişte de muhtemel değişim, gelecekte de olacak belki. Yani biz olması gerekeni söylüyoruz. Yani yapamayanlar olabilir, bulamayanlar olabilir. Yani o yüzden hani biz olması gerekeni söylüyoruz. Yanlış anlaşılmasın yani. Herkes eşit şartlarda değil. Yani onu söyleyelim. Herkes keşke eşit şartlarda yaşasa, herkes sağlıklı bir şekilde yaşasa, herkesin yani geçimi kadar işte parası olsa, huzuru olsa, sağlığı olsa vesaire vesaire yani, anlatabildim mi? O yüzden biz olması gerekeni söylüyoruz. Sağlıklı bir insan için olması gerekeni söylüyoruz imkanları el verdiği müddetçe. Evet. Yani bilinçli tüketiciyim. Bir sonraki dersimizde de bunu yapacağız inşallah. O derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.